Merhabalar, bugün farklı bir yayın yapacağız. Her on yılda bir okunması gereken beş kitabı kendi penceremden derlediğim bir yayın olacak. Şimdi her on yılda bir okunması gereken niye söylüyorum? Çünkü kitaplar her okunduğu yaşta farklı anlamlar içerir ya da kişi farklı durumları alır ya da hisseder. Onun için her on yılda bir okunması gerektiğini düşündüğümüz beş kitaptan bahsediyorum. beşinci kitap olarak aslında burada sıralama yapmaya da çok gerek yok ama bir sıralama yapacak olursak da beşinci kitap üzerinden gittiğimizde ilk kitap Demir Ökçe adında bir kitap. Jack London'ın yazmış olduğu bir kitap. Şimdi arkadaşlar bu kitapta daha çok emek ve emekçinin sömürülmesini anlatıyor. Birleşik Devletler'de, daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nde geçen bir hikayeyi konu alıyor. Tamamıyla emekçileri anlatan bir kitap. yüz yıl önce yazılmış ama hala güncelliğini koruyan bir kitap. Her on yılda bir okunduğu zaman da yine o on yılı anlatan ya da o on yılda yaşanılanların hissedilebileceği bir kitap. Onun için beş numarada Jack London'ın Demir Ökçesi var. Dördüncü sırada Zülfü Livaneli'nin Serenad adlı kitabı. Yahudi bir kişinin, profesörün hayatını ele alan bir kitap. Daha doğrusu onun anlatımlarından giderek hayatını anlatan, Hitler zulmünden kaçan bir Yahudinin hayatını anlatan bir kitap. Bunda da yine İstanbul ele alınıyor ve bin dokuz yüz kırklarda Yahudilerin yaşamış olduğu zulmü ele alıyor. İnsanlığın nereden nereye geldiğini ya da nereden nereye gideceğini anlatan bir kitap olduğu için bunun da her on yılda bir okunmasının insani gelişim anlamında, insanca yaşam anlamında ya da yaşamın anlamını tam olarak kavramamız için bunların her on yılda bir okunması gerektiğini düşünüyoruz. Üçüncü kitap olarak Orhan Pamuk'un Kafamda Bir Tuhaflık kitabı var. Bunda da Anadolu'dan İstanbul'a göç eden bir kişinin aşk hikayesini anlatıyor Orhan Pamuk. Konya'da üç yıl mektuplaştığı kişiyle İstanbul'a taşınıp İstanbul'daki yaşamını ele alıyor. İnsan hayatının nasıl başlayıp nasıl sonlandığını aslında gençlik, yaşlılık ne şekil ilerleyeceğini anlamamız adına bunun da her on yılda bir okunması gerektiğini, hayatı anlamamız için her on yılda bir okunması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi bu kitabı ben bir defa okudum, ikinciyi de okudum. Üçüncü okumayı da muhtemelen iki üç yıl sonra yapmam gerekiyor aslında baktığımız zaman ki okurum da. Şimdi iki numaralı kitabımız Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlık kitabı. Bu kitapta Kolombiya'da geçen bir hikayeyi anlatan bir kitap. Bu kitaptaki mevzu ise aslında hayatın ta kendisini anlatan, yani Anadolu'nun ücra bir köşesinde yaşayan kişinin de Kadıköy elit, e, modasında yaşayan bir kişinin de çok rahat okuyup ve kendisi adına benimseyeceği, içselleştirebileceği bir kitap olduğu için bunun da her on yılda bir okunduğu zaman farklı farklı hisler uyandıracağını ya da kişiye e, gelişim anlamında e, önemli durumlar katacağını düşünüyoruz. Son olarak bir numaraya, yani sıralama yaptığımız zaman da aslında bir numarada olması gereken bir kitap, George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabı. Canlılar arasında, yani insanlar arasında da demiyorum, canlılar arasında hiçbir canlının hiçbir canlıdan üstün olmadığını anlayabilmemiz için bu kitabı da her on yılda bir okuyup insanlıktan çıkma deyimi var. İnsanlıktan çıkma noktasına gelmemek ya da daha insanca yaşayabilmek için bu Hayvan Çiftliği kitabını da her on yılda bir okumanın hayatı anlama noktasında çok büyük katkısı olacağını düşünüyoruz. Bunun dışında da yine benzer kitaplarla ilgili e, tanıtım ya da işte tavsiyeler şeklinde yayınlar yapacağız. İlerleyen zamanlarda yine bu tür yayınlar açacağımız zaman öncesinde de bunun duyurusunu da yaparız. Bugün kitaplarla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.